Hazreti İdris Aleyhisselam'ın kıssası. Değerli kardeşlerim, İdris Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. Peygamberler silsilesinin ikinci halkasında bulunan İdris Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adı geçmeyen Şit Aleyhisselam'dan sonra peygamber olmuştur. İdris Aleyhisselam'a Yüce Allah'ın kitabından ve İslam dininin sünnetinden, kitaplardan, Adem ve Şit Aleyhisselam'ın sahifelerinden çok çok ders yaptığı için İdris adı verildiği rivayet edilir. İdris Aleyhisselam beyaz tenli, uzun boylu, geniş göğüslü, iri kemikli, güzel yüzlü idi. Yürürken adımını kısa atar, önüne bakardı. Vücudunda yaratılıştan beyaz bir nokta vardı. Sesi ince ve konuşması mülayimdi. İdris Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan sonra kalemle ilk kez yazı yazan, ilk kez yıldızlar ve hesap ilmini gözden geçiren zat idi. Bütün ilimler kendisine öğretilmiş, Şit Aleyhisselam'dan sonra gizli ilimlerin mushafı da ona teslim edilmişti. Kendisi terzi idi. İlk kez iğne ile dikiş diken, ilk kez elbise dikip giyen de İdris Aleyhisselam'dı. Kur'an-ı Kerim'de yer alan İdris Aleyhisselam hakkında 4 ayeti kerime vardır. Bunlardan ikisi şu şekildedir. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur fil kitabi İdris innehu kâne sıddıkan nebiyya ve refe'nâhu mekânen aliyya. Ey Resulüm! Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de İdris'e dair anlattıklarımızı da zikret. O, sıddık ve nebi idi. Onu yüce bir makama yükselttik. Meryem Suresi 56 ve 57. ayeti kerimeler. Cenab-ı Hak Enbiya Suresi 85 ve 86. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vesma'ile ve Idrise ve zel kifl küllüm mines sabirin ve edhalnâhum fî rahmetina innehum mines sabirin. Ey Habibim! İsmail'i, İdris'i ve Zülkifl'i de zikret. Bunların hepsi de sabredenlerdendi. Onları rahmetimize kattık. Doğrusu onlar iyilerdendi. İdris Aleyhisselam hakkında indirilen bu ayetlerden onun peygamber, dosdoğru yüce bir mevkiye yükseltilmiş, sabırlı, Allah'ın rahmetine kavuşmuş ve iyilerden olmak gibi niteliklere sahip olduğu görülmektedir.
Birçok müfessir ayette yer alan onu üstün, yüksek bir makama yücelttik ifadesinden onun göklere veya cennete çıkarıldığını anlamışlardır. Biz onu yüce bir yere yükselttik ayetinin anlattığı konuda iki görüş bulunmaktadır. Bunlardan birincisi, bu menzil ve rütbe bakımından yükseklik anlamındadır. Nitekim Cenab-ı Hak, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında senin şanını da yükselttik buyurmuştur. Çünkü Allah Teala Hazreti İdris Aleyhisselam'ı peygamberlikle şereflendirip ona 30 sahife indirmişti. O, kalemle ilk yazı yazan, yıldız ve hesap ilminden ilk anlayan kişi ve ilk defa elbise biçip diken ve giyen de o idi. İkincisi, bundan murat, mekan bakımından onu yüce bir mevkiye yükseltmektir. Bu görüş daha uygundur. Çünkü mekan kelimesiyle birlikte zikredilen yükseltme işi, derece bakımından değil de mekan bakımından yükseltme olur. Hazreti İdris Aleyhisselam'ın da Hazreti İsa Aleyhisselam gibi göklere yükseltildiği ve hayatta olduğu kabul ediliyor. Nitekim bir rivayette şöyle denilmektedir. 4 zat vardır ki hala hayattadır. Bunlardan Hızır ve İlyas yerde, Hazreti İsa ve Hazreti İdris de gökte hayat sürmektedirler. Hazreti Adem ve Hazreti Şit aleyhisselam'dan sonra İdris aleyhisselama Yüce Allah tarafından peygamberlik verildi ve kendisine 30 sahife indirildi. İdris aleyhisselam kavmini putlara tapmaktan men ve Yüce Allah'a ibadete davet etti. Fakat onlar onu yalanladılar. İdris aleyhisselam, Şitoğullarından olan kavmini yanına çağırıp onlara öğütler vermiş, Yüce Allah'a itaat, şeytana ise isyan etmelerini ve Kabil oğulları ile düşüp kalkmamalarını emretmiş ise de onlar dinlememişler, Kabil oğullarının yanına birbiri ardınca kafile kafile inmeye başlamışlar. İdris Aleyhisselam'ın davetine ancak 1000 kişi icabet etmiştir. İdris Aleyhisselam ilk kez Allah yolunda Kabil oğulları ile savaşmış, onlardan esirler alıp azat etmiştir. İdris Aleyhisselam göğe yükseltilmeden önce oğlu Mettu Şelah'ı kendisine halef ve ev halkına vasi tayin etti.
Yüce Allah'ın Kabil oğullarını onlarla düşüp kalkanları ve onlara meyledenleri azaba uğratacağını bildirdi ve kendilerini onlarla düşüp kalkmaktan nehyetti. Allah'a ibadette ihlaslı olmalarını, doğruluk ve yakin üzere amel etmelerini tavsiye etti. Bundan sonra Yüce Allah, İdris Aleyhisselam'a pek yüce bir yere kaldırıp yükseltti. O zaman kendisi 165 yaşında idi. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Hazreti Ümmü Seleme'nin bildirdiğine göre İdris Aleyhisselam ölüm meleğinin dostu idi. Ondan cenneti ve cehennemi kendisine göstermesini istedi. O da onu yükseltti. İdris Aleyhisselam cehennemi görünce ondan korktu. Az kalsın bayılacaktı. Ölüm meleği onun üzerine kanadını gerip, "Gördün onu değil mi?" dedi. İdris Aleyhisselam, "Evet, bugüne kadar onu hiç görmemiştim" dedi. Ölüm meleği onu cennete götürdü ve İdris Aleyhisselam'a, "Cenneti de gördün değil mi?" dedi. İdris Aleyhisselam, "Evet, vallahi burası cennettir" dedi. Ölüm meleği, "Haydi gördüğüne git" dedi. İdris Aleyhisselam, "Nereye gideyim?" diye sordu. Ölüm meleği, "Nerede olmak istersen oraya git" dedi. İdris Aleyhisselam, "Hayır, vallahi ben oraya girdikten sonra çıkmam" dedi. Ölüm meleğine, "Sen onu oraya koyma. Oraya girince hiç kimse için bir daha oradan çıkmak yoktur" denildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Miraç gecesinde Cebrail Aleyhisselam'la birlikte 4. kat göğe yükseldiği zaman orada İdris Aleyhisselam'la karşılaştım. Peygamberimiz kim bu diye sordum. Cebrail Aleyhisselam, bu İdris Aleyhisselam'dır. Selam ver ona dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. O da Peygamber Efendimizin selamına mukabele ettikten sonra, "Hoş geldin, sefa geldin, Salih kardeş, Salih peygamber" dedi ve hayır dua ettim. İdris Aleyhisselam ağaçların yapraklarının sayısını bilirdi. Dua ederken bir adedil evrak, ağaçların yaprakları kadar diyerek tesbih okurdum. Yıldızlara ait ilmi bilirdi. Kavmini imana davet ettiği zaman yıldızların heyeti, durumu ve diğer hususi hallerini açıklamasını istediler. İdris Aleyhisselam bunu geniş olarak haber verdi. Yıldızların durumunu anlattı. Bunun için nücum ilmi Hazreti İdris Aleyhisselam'dan kalmıştır denir. İdris Aleyhisselam'ın hikmetli sözlerinden bazıları şunlardır. Akıllı kimsenin rütbesi yükseldikçe tevazusu yani alçak gönüllülüğü artar.
Cahil, mertebesi yüksek olsa da basiret ehlini hakir ve aşağı görür. Dostlar arasındaki hakiki sevgi, içinde bir menfaat temin etme ve kendisinden bir zararı def etme düşüncesi olmayan sevgidir. İnsanda bulunan en faziletli cevher akıldır. Sahibini pişman etmeyen en kıymetli şey salih ameldir. İyi hasletlerin en üstünü, kızgınlık halinde doğruluk, sıkıntı halinde cömertlik, ceza vermeye gücü yettiği halde affetmektir. Değerli kardeşlerim, gökte hayat süren Peygamber İdris Aleyhisselam'ın hayatını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.